Annemin de dediği gibi. Aya değil ama çok daha uzaklara gittim. Zaman girmeye görsün aranıza. Öyle geride kalıyor ki her şey. Bir kundura kutusuna şiir yazdığım için işten attılar beni. Ben de Saint Louis'i terk ettim. Yangın merdivenlerinden son bir defa indim. Babamın izinden yürüdüm. Çok gezdim, dolaştım. Kurumuş yapraklar gibi geçti yanımdan şehirler. Rengarenktiler. Ama dallarından koparılmışlardı bir kere. Bir yerlerde konaklayabilirdim. Durabilirdim bir yerlerde ama peşimden kovalayan bir şey vardı. Farkında olmadan üzerime geliyor. Ansızın yakalıyordu beni. Bildiğim bir türkü belki de. Belki de sırça bir oyuncak. Yabancı bir şehirdeyim mesela. Gece vakti. Yanımda kimseler yok. Rastgele bir sokağa sapıyorum. Derken biri dokunuyor omzuma. Dönüyorum. Kız kardeşim Laura. Laura, ben seni unutmaya çalıştım ama başaramadım. Sandığımdan fazla bağlıymışım sana. Derken sigara paketine sarılıyorum. Sokağa geçip bir sinema ya da bir bar kapısından dalıyorum içeri. Bir bira ısmarlıyorum yanımdakine. Yalnızlığımı giderebilmek için. Madem bugünlerde dünya yıldırımlarla aydınlanıyor. Sen de söndür mumlarını Laura. Sen de söndür. Bir daha görüşemeyiz belki.